Hodrimeydan ekranlarında günün, gecenin ikinci mücadelesi. AFGANSPOR Erenköy Gençlik mücadelesindeyiz. Ulaş, Yusuf, Yusuf kaybetti orada. Top dışarıda. Korner. İlk korner Afganspor'dan. Arka orta kafa topu ağlarda. Ahmet attı. Daha ilk dakikada olmadı mücadelede Ahmet gol attı. Daha kırkıncı saniye gol geldi. Golle başladı mücadele. Yusuf. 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 Ulaş şimdi. Terse Yusuf boş. Ulaş aldı. Terse orta. Kaleci dokundu, korner. Onur. Bir kafa savunmadan. Yusuf baktı kaleye. Yusuf yerden. Savunma. Yeniden Yusuf. Adaşıyla oynadı. Kaybettiler topu. Arkada Ahmet yine. Mücahit. Taça gönderdi. Nemat. Korner. Nemat kullanacak korneri. Orta. Kaleci yumrukladı. Çift yumruk. Ulaş. Yusuf. Geride kaldı top.
Önüme önüme. Önüme.
Beşir kullanacak tacı. Beşir içeri doğru. Savunma kafadan bir şut. Nereye? Onur. Onur. O da eşofmanı giymiş. Bana seksenler yetmişler öncesi kalecileri hatırlattı eşofmanlı. Gri eşofmanlı kaleciler. O zamanlar meşhurdu o da. Onlardan biri gibi. Beşir gönderdi. Kafa Ahmet'ten kaleci Onur. Dönen top Yusuf. Yusuf. Adaşıyla oynadı. Terse Mücahit tek oynadı. Ulaş indirdi. Kaleci. Ters bir dokunuş yine kaleci. Neler yaşandı orada?
Emat. Yusuf. Emat. Yusuf karşıladı. Yusuf. Çıktı rakiplerin arasından şut. Dışarı gitti. Yusuf. Yusuf yine iyi geçti. Onur pas hatası. Sit. Habib. Dışarıda top. Oyuncu değişikliği. Yunus.
Gel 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 gel.
Yunus.
Ya abi bana niye şut çekiyorsunuz ya?
Onur. Kimse dokunmadı orada. Kaleci Abdullah. Mustafa. Dışarıda top. Yunus. Habib şimdi. Ters Ahmet. Kontrol et, Yusuf karşılayacak onu. Bir fake. Ahmet. Şut çok kötü. Beşir. Habib. İçeri orta. Yunus. Yusuf.
Gel gel. Şu kadar bir oda zaten. Hani telefonu falan yanlışlıkla bir yere koymayın.
Beşir. Yusuf dokundu.
Gel Nemat gel tez tez.
Beşir orta. Kaleci Onur dokundu. Ahmet'in önünde top. Mücahit. Ulaş. Mücahit. Mücahit. İçeri çevirme düşüncesi korner. Orta. Yunus kullanacak taşı. Yunus. Savunma karşıladı. Bir kez, bir taş daha bu kez. Yakındı. Şimdi Yusuf. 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 Yunus. Yunus. Yusuf. Yunus'a yapılan hareket faul. Etkili olabilecek bir nokta. Etkili olunabilecek bir yer. Erenköy Gençlik için İşaret geldi. Ulaş dışarı attı. Beşir. Dışarıda. Mücahit. Yusuf. Yusuf geçmedi top. Arkada Ahmet şut, kaleci Onur. Top ağlarda. Top ağlarda. iki sıfır oldu durum. Ulaş. Yusuf. Bir çalım.
Gelen gelmeyen her hafta çok güzel maçlar oluyor. Gollü oluyor ama mesela beş beş oluyor.
Var var. Hocam var var.
Biz onu yapmadık yani. Şimdi biz ayıp olur çocukların düşüncesi yani. Biz onu kendi içimizde öncelikle yapıyoruz. Mesela
Ahmet. Ahmet direkten yeri geldi top.
beş altı haftada gelen bir çocuk var şimdi. Her hafta geliyor. Hani formsuz kardeşim yazıyorum diye mesaj atıyor. Zaten Taner, Yusuf, Hasan, Alper, ben, Ömer altı kişi zaten biz mantık. Bir abi kardeş var. Bir tane altmış yaşında kalecimiz var.
Onur.
Yunus. Yusuf. Yusuf. Yusuf pası. Yusuf şık bıraktı. Onur. Yunus. Kaybettiler yine Onur. Yusuf.
on lira vereceğiz sonra. Çıkma mı?
Kaç kaç?
iki yüz elli, yüz altmış veriyoruz zaten normalde. Bir dahaki maç direkt veririz kanka. Veya ben veririm.
Tamam. Yunus döndü, şut. Korner. Yunus arkaya. Yusuf gelişine düşündü. Taç. Onur içeri doğru. Kafa vuruş savunmadan dönen top Yusuf. Çok kötü şut.
Şöyle yapar genelinde. Ha işte bence aynen. Onun gelişinden diğeri de mesela bak çünkü böyle durduğu zaman hani Yusuf zaten orayı gösteriyor ya. Genelde örnek veriyorum hep ben, ben tanıyorum mesela sol gelse
Serbest vuruşu kullanacak Mücahit. Yunus. Mücahit. Yusuf tek düşündü, geçme top. Dışarıda taç. Bir taç daha şimdi. Yusuf. Ulaş. Yusuf. Habib. Yusuf. Mücahit. Uzun gönder, top dışarıda out. Yusuf kullanacak. Taç atışına. Yunus. Yusuf kaçırdı ayağının altından.
Uzun top Onur. Bir şut Yunus. Mücahit uzaklaştır sonrasında. Kaleci Abdullah. Beşir. Beşir Olsun. Yusuf. Yusuf kullanacak. Yunus. Ters bir kafa. Dışarıda taç. Onur. Kafa savunmadan. Dönen top şimdi. Yusuf giremedi araya. Korner. Nemat kullanacak. İçeri orta. Arkada bir kafa Habib. Habib şut. Kaleci Onur. Ayaklarıyla çıkarttı Onur. Eyvallah. Yusuf. Adaşıyla oynadı. Yeniden Yusuf. İyi çıktılar. Yunus, Yusuf. Yusuf. Ulaş. İyi paslar bunlar. İçeride. Onur bıraktı. Yusuf kapalı önü. Savunma. Karambol. Onur yerde. Mücahit. Mücahit kaybetti. Arkada Ahmet bomboş. Ona doğru top. Mücahit. Korner. Arkaya bir orta Ahmet. Yusuf kontra şansı. Ulaş. Attı, geçmeyi düşündü, geçemedi. Taç. Ulaş kullanacak. Ahmet. Ahmet. Ahmet şut. Savunma.
Devam et, devam et. Oradan kenarı kesin ya. Hatta hızlı gel, Fatah. Gel Fatah. Ne oldu?
Üstümü giyeceğim.
Bak bir dakika, bir dakika. Ama bak öyle olmaz işte. Maç başı.
Yusuf. Onur. Habib bıraktı. Şut dışarı gitti. Ahmet dışarı attı. Mutlak gol kaçtı. Yunus. Yusuf bıraktı, ışık bıraktı adaşına. Şimdi Yusuf içeri, savunma. Onur. Mücahit kaleye baktı, düzeltti şutu. Yunus. Mücahit. Ulaş. Geçmedi topu. Şimdi kontra şansı Beşir yerde. Müdahale topa. Ahmet. Beşir dışarı attı. Onur. Ulaş attı çalımını. Onur.
Şunu ver diyor. Oğlum bunu işte diyor. Bir Anadolu Üniversitesi.
Onur. Yusuf. Yusuf köşeye. Tam köşeye gönderdi Yusuf. Farkı bire indirdi. Yusuf. Yusuf. Yusuf iyi geçti. Yusuf çalımlar. Serbest vuruş. Yusuf ve Yunus topun başında Erenköy Gençlik'ten. İki kişilik baraj. Yusuf geldi. Yusuf baraj. Yunus geçmedi pas. Arkaya orta. Dışarı gitti doğrudan. Taçı kullanacak Erenköy Gençlik. Mücahit. Ahmet. Habib. Habib. Onur dönen top savunma. Habib. Şut Mücahit. Yusuf kullanacak taçı. Onur. Onur. Riskli hareketler orta. Risk altı. Yusuf. Kaleye doğru. Dışarıda. Yusuf. Yusuf oynadı adaşıyla. Araya girdi savunma. Yunus. İyi çıktı. Yerde kaldı.
Yusuf. Ahmet gelişine. Ahmet. Şut Onur. İki Onur orta. Ulaş. Korneri kullanacak Ulaş. Yerden yakın direğe oynama düşüncesi. Savunma karşıladı. Bu kez taç. Mücahit. Ulaş. Ulaş. Ulaş top ağlarda. Önce direğe çarptı, sonra ağlara gitti top. Ulaş attı, beraberlik geldi. iki iki oldu durum. Yusuf.
Abi bak boş yok. Bunu sen defansa git. Ben ilerideyim, sen defansa geç. Tamam.
Beni vuruyorsun. Beni vuruyorsunuz sen.
Bak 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 bak. Arkayı gör. Direkt direkt gireyim bize.
Savunma kafayla karşıladı taç. Son saniyeler artık ilk yarıda. Kafa Onur iyi çıkardı. Ve ilk yarının son düdüğü geldi.